Depresyon nedir? Biliyon mu? Depresyon, hem bir ruh hali hem de ciddi bir psikiyatrik bozukluk olarak tanımlanabilir. Gündelik moral bozukluklarından farklı olarak, depresyon hastalığında kişi, sürekli olarak üzgün, umutsuz ve çaresiz hisseder, kendini yetersiz ve değersiz algılar, sosyal hayattan çekilir ve fizyolojik belirtiler gösterir. Tedavi edilmezse depresyon, hem fiziksel hem de ruhsal başka sorunlara yol açabilir. Depresyon, dünya genelinde 300 milyondan fazla insanı etkileyen ve ciddi yeti kaybına yol açan bir hastalıktır. Aile ve iş hayatı gibi birçok alanda derin etkiler bırakır ve tedavi edilmediğinde tekrarlama riski yüksektir. Depresyon tanısı, belirtilerin en az 2 hafta sürmesi ve kişinin günlük işlevlerini olumsuz etkilemesi durumunda konur. Belirtiler arasında çökkün ruh hali, zevk alamama, enerji azlığı, uyku ve iştah değişiklikleri, ölüm ve intihar düşünceleri yer alır. Depresyonun çeşitli türleri vardır: endojen, atipik, mevsimsel, bunaltılı tipli ve peripartum depresyon. Her türün farklı belirtileri ve seyir özellikleri bulunur. Majör depresyon en yaygın görülen türdür ve tekrarlama riski yüksektir. Depresyon tedavisinde psikoterapi, ilaç tedavileri, nöroyarımsal tedaviler ve ışık tedavisi gibi yöntemler kullanılır. DuygudurumBozuklukları ise unipolar ve bipolar olarak ikiye ayrılır. Unipolar depresyonda kaygı, bedensel belirtiler ve ağrıya duyarlılık ön plandayken, bipolar depresyonda psikotik belirtiler ve intihar riski daha yüksektir. YouTube, İnstagram, TikTok ve Facebook Biliyon mu TV kanalımı beğenip takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.